Herkese merhabalar arkadaşlar. Kargo açma serisinin bir bölümüne geldik. Galiba sanıyorum Temu'dan alışverişim geldi. İlk defa yani nasıl desem Temu'dan sipariş veriyorum. Çok <laughs> değişik, çok güzel şeyler sipariş verdim. Ama size söylemeyeceğim. Açalım da görelim. Bu arada kırılabilir yazıyor. Ben kırayım. <laughs> Galiba ben kıracağım burada. Göremedim. Ne? Yoksa gerçekten mi? Şaka gibi. Bakın. Böyle bir bunu açmak istiyorum diye. <laughs> Şey değil. Benzetmek istemiyorum.
<laughs>
<laughs> Ama gerçekten benziyor.
Fesat mısın Adacığım?
Ha öyle mi takılıyor?
Evet.
Nasıl? Nasıl ya?
Bak böyle işte.
Nasıl? Ha,
Normalde şeylerini takacaksın. Şu şekilde.
ben bunu voleybolda götürürüm.
Evet canım. Buradan da fenerleri var. Feneri.
Böyle. Benim elime biraz bol geldi.
Tabii büyükler için.
Yok yok böyle yaparız. Olur biter. Tam oldu.
Tabii buradan
Buralara ışık koyacağız galiba.
açıp şey
Şimdi bu ne?
pile.
Hmm, pilli mi? Hmm, vay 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 vay.
Bir, bir tane pil mi koymuşlar? Başka var mı bakayım?
İçinde vardı belki bir tanesini. Ben de bunu açayım. Ay çok zor.
Bir saniye. Şunu alabilir miyim Adacığım?
Anladım.